Benim adım Korsan. Tek gözümle gördüğüm bu dünya, iki gözle görülecek kadar güzel bir yer değil zaten. Kaldırımlar benim yatağım, çöp konteynerleri ziyafet sofram ve yağmur. O sadece iliklerinize işleyen bir ıslaklık. İnsanların adımlarından anlarım niyetlerini. Hızlı ve umursamaz adımlar tehlike demek değildir. Tehlike, yavaşlayan, tereddüt eden adımlardadır. Onlar ya tekme atar ya da daha kötüsü acırlar. Acımak umut vermektir ve umut bu sokaklarda en ölümcül zehirdir. Sonra onu gördüm. Karton bir kutunun içinde titreyen küçük bir tüy yumağı. Gözleri benim çoktan unuttuğum bir kelimeyle parlıyordu: umut. Bırakıldığı yerde sahibini bekliyordu. Her araba sesinde başını kaldırıyor, her insan gölgesinde kuyruğunu tereddütle sallıyordu. Aptal. Sahipler geri dönmezdi. Bu sokağın ilk ve en acımasız kuralıydı. Gece çöktü. Soğuk, açlık gibi dişlerini geçirmeye başladı. Yavrunun bekleyişi, yerini çaresiz bir sızlanmaya bıraktı. Bu sesi bilirdim. Hayatta kalma içgüdüsünün korkuya karşı kazandığı ilk zaferin sesiydi. Yanına yaklaştım. "Burada bekleme," diye hırladım. "Kimse gelmeyecek." Gözlerindeki o aptal parıltı bir anlığına söndü, yerine benim çok iyi bildiğim bir şey geldi. Korku. Ona sokağın şarkısını öğretmek zorunda kaldım. Hangi çöpün daha bereketli olduğunu, hangi lokantanın artıkları döktüğünü, hangi insanlardan uzak durulması gerektiğini. Ona sevgi gösteren ellerin bir sonraki an tekmeye dönüşebileceğini anlattım. Güvenme dedim, asla güvenme. O ise her dersin sonunda kirlenmiş tüylerini bana sürtüyor, anlamadığım bir dilde teşekkür ediyordu. Bir gün bir kasabın önünde bekliyorduk. Adam dışarı bir kemik attı. Ben daha hareket edemeden Kıvılcım atıldı. Ama sokağın başka sakinleri de vardı. Benden daha büyük, daha aç bir sürü. Liderleri Kıvılcım'ın üzerine atıldığında içimde unuttuğumu sandığım bir şey kükredi. O gün dövüştüm. Yıllardır ilk defa kendim için değil, başka biri için. Dişlerimi, pençelerimi, bu sokakların bana öğrettiği her şeyi kullandım. Yeni yaralar aldım, eski yaralarım sızladı. Ama kemik bizimdi. O gece Kıvılcım kemiği kemirirken, ben de yaralarımı yalıyordum. İlk defa, sokağın soğuğu o kadar da içime işlemiyor gibiydi. Kıvılcım büyüyordu. Artık bir tüy yumağı değildi. Sokak onu sertleştirmişti ama gözlerindeki o parıltıyı tam olarak söndürememişti. Bazen oyun oynamak istiyor, peşimde zıplıyordu. Onu tersliyordum ama gizlice tek gözümle onu izliyordum. Onun bu anlamsız neşesi, benim paslanmış ruhuma sızan bir güneş ışığı gibiydi.
Sonra o araba geldi. Yavaşladı. Tereddütlü adımların habercisiydi. İçinden küçük bir kız çocuğu indi. "Bak baba, ne kadar tatlı," dedi Kıvılcım'ı göstererek. Kıvılcım'ın kuyruğu sallanmaya başladı. "Güvenme," diye hırlamak istedim. Ama sesim çıkmadı. Kız ona bir parça bisküvi uzattı. Babası gülümsedi. "Hadi alalım onu," dedi. Kıvılcım bana baktı. Gözlerinde bir soru vardı. Gitmeli miydi? Benim ona öğrettiğim bu cehennemden kaçıp, belki de bir yuvaya kavuşmalı mıydı? Başımı çevirdim. Bu onun seçimiydi. Benim ona verebileceğim tek şey hayatta kalmaktı. Sevgi değil. Arabanın kapısı kapandı. Motor sesi uzaklaştı. Yine yalnızdım. Ama bu seferki yalnızlık farklıydı. Daha soğuk, daha boştu. Gökyüzüne baktım. Yağmur yeniden başlamıştı. Ama bu seferki ıslaklık sadece iliklerime işlemiyordu. Tek gözümden süzülen bir damlayla karışıyordu.